Şimdi arkadaşlar peri geliştirmeye. Perimizi buradan ruh taşımızla geliştirebiliriz. Güçlendirdeki perincimizle geliştirebiliriz. Ve çoğu kişinin bilmediği birliğe geliyoruz. Özellikler. Beceriye basıyoruz. Beceriye bastıktan sonra periye basıyoruz. Arkadaşlar bu yani ateş denen hangisi şeyinde bu ejderha şeklinde olan vardı ya, adını unuttum. Siz anlarsınız şimdi söyleyince. Su zaten Liris. Mor masal. Bu onun adı neydi? Ha, Pan bu. Yani Pan perisine bunu basacaksınız. Bu Hades kahverengi olan. Bu sarı olan da Polan. Yani Polan'ınız varsa buna, Hades'iniz varsa benim bastıklarıma, Pan varsa yeşile, Masal varsa mora, Liris varsa maviye. Oğlum ejderhanın adını unuttum ya. <laughs> İşte o. Onu geliştirmek istiyorsanız buna gerçekten çok fark ediyor. Ayrıyeten şunu da söyleyeyim. 60 level olduktan sonra akademiye geliyorsunuz. 60 olduktan sonra büyük teknoloji var. Büyük teknolojiyi de geliştirin. Yani orada çok etkili. İyi oyunlar, kolay gelsin.